Bazı adamlar, bazı muhalif insanlar, bazı solcular oturup dergi çıkartmak için sabahlara kadar çalışıyorlar. Yazılar yazıyorlar, araştırıyorlar, haberleri kovalıyorlar. O haberleri e, aktarıyorlar o derginin içine. Sonra diyorlar ki bu dergiyi satın alın. Siz nasıl emekçisiniz? Parayla mı satıyorsunuz dergiyi diyorlar. Aynı adam sonra gidip aa acaba kadının üzerine süt dökecekler mi falan filan deyip o dergiye vereceği paranın on mislini başka bir yere basıyor.
Bu evet.
Yani bu haksızlık, bu riyakarlık zaten bizim dedim ya abi işte başlıklarımızdan oluşuyor. Adama bir başlık koyuyorsun ve diyorsun ki bu budur. Sokak sanatçısı sokakta şarkı söyleyerek sosyal medyada kitle kazanmış. Konserini, konser afişi paylaşıyor. Ünlü oluyor artık çünkü milyonlarca insanı, yüz milyon insan izlemiş klibine. Yapmasın mı konser? Yapıyor. Bilet verilmesin mi o ya? Bedava mı o iş? Hayır. Bir sürü çalışanı var, bilmem nesi var. Adam diyor ki ben bir konser yapacağım. Ne yazıyorlar altına biliyor musun? Vay be, sokakta bedava dinliyorduk, yazıklar olsun.
Evet.
E yani.
Evet.
Yani. O yüzden
Peki YouTube'un bedavalığı ne kadar devam edecek? Başarılı oldu mu abone toplamakta? Araştırıyor musun bunu?
katıl butonu vardı. İşte katıl butonuna istediğiniz gibi bir pay biçebiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ayda altı elliye, altı doksana beni izleyebilirsiniz. Hiçbir şey koymayan da var. Sadece para verenlerin izleyeceği içerikleri buraya koyuyoruz diyenler de var. Doğal olarak
Hayır, şey yani YouTube e, profesyonel ya da aboneliği başarılı oldu mu YouTube orada?
hı hı.
Yani sen bir yayıncı olarak nasıl bakıyorsun oraya?
Bence oldu. Oldu. Kesinlikle başarılı oldu bence. Ama dediğim gibi bizim ülkede yine şuna vuruldu, onu anlatacaktım. Mesela işte katıl butonu mu, yazıklar olsun biz sana para vereceğiz'e geldi konu.
Hı.
E tabi millet e, bunu diyebilir. Türkiye'de ekstra fazla söylemeye de hakları var. Çünkü dijital platformlar arasından e, bedava izleyebilecekleri bir yer var, YouTube. Ama o da kendi içinde katıl butonu.
Evet.
Yani düşünsenize birisi bir video çekiyor. Bakalım diyor kutunun içindeki yılan beni öldürecek mi? Ananın diyor.
Hı.
Biraz sakinleşeyim. Gidiyor böyle.
<laughs>
Tam kaldıracakken devamını diyor katıl butonundan izleyebilirsiniz. Tıtıdın böyle devam ediyor. Mesela bu adamlara kızdılar önce. Ama aslında kızmamaları lazımdı.
Evet.
Çünkü yine Armağan Çağlayan'ın konuk olduğu programda senin söylediğin bir şeye dikkat çekeceğim abi. Çok teşekkür ederim bu arada. Bizi orada e, bizim için konuştun ve dedin ki hani onlar da dedin sürekli çalışıyorlar ama mesela ben Blue T V'ye on iki bölüm e, bir iş yapacağım yakın zamanda.
Her zaman. O sizin gerçeğiniz. Hı.
Başka bir dijital platformda başka bir içerik satıyorum. Ben yokum orada ama bir içerik, bir format satabiliyorum.
Hı.
Niye kendim biz yapmıyoruz bunu?
Niye orada bir yoksa? Çünkü sonuçta bir bu dijital platform aslında seni sınırlıyor değil mi? Sadece benle çalışma diyor.
Yok, aslında öyle değil. Yani sağ olsun o konuda öyle bir e, sıkıntı yok.
Demiyor mu? Hı.
Yani ben çünkü dediğim gibi mesela bütün e, dijital medya patronlarında konuk alıyorum biliyorsun abi programlarımda.
Hı, hı, hı.
O, bizim onlarla aramızdaki bağ YouTube'da ünlenmiş ve hani sadece ben varım diye hadi bana bir program çekin diyen insanlardan çok daha farklı bir iletişimimiz var bizim onlarla. Çünkü ben onlarla yayıncı olarak konuşuyorum, YouTuber olarak konuşmuyorum.
Hı. Hı.
Doğal olarak ben bir kanala bir belgesel programı satıp bir başka kanala başka bir programda satabilirim. Benim kendi yaptığım, beni ünlü eden programların hiçbirini satmadığım için, yani Pinç, işte o diğer programlarım hepsi halen Babala'da durduğu için, bakın benim bu programımı çok izliyordunuz ya, bunu artık buraya veriyorum demediğim için sanıyorum bana öyle bir şey gelmedi, sınırlam, sınırlama gelmedi.
Hı. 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 Hı.
Ama bizim para kazanmamız, kazanıyor muyuz? Evet, iyi kazanıyoruz. Reklamlar geliyor falan ama artık çok büyük bir ekibimiz var.
Hı. Evet.
Doğal olarak ben Babala'da istemez miyim bir diziyi yapmayı?
Hı.
Ama nasıl yapayım? Yani bir dizinin maliyeti ne kadar biliyordur insanlar. Bilmeyenlere de söyleyeyim, çok. Doğal olarak nasıl yapayım bunu Babala T V'de? Yani bütün varımı yoğumu bırakıp üstüne bir de kredi çekmem lazım. Sonra demem lazım ki bunun sponsorla e, yürütmemiz gerekiyor demem lazım.
Ama aslında onun vakti geliyor çünkü dizi kanalları e, e, yani uçurumun kenarına kadar geldiler.
Küt. Hı hı.
Şimdi buradan artık sapır sapır dökülecekler hepsi.
Ama yurt dışında mesela, Türkiye'de hiç reyting almayan.
Yani bir balon biliyorsun bu, yani şey balonu gibi, e, mortgage balonu gibi bir şey. E, sorsan kaç para kardeş senin televizyonun, der ki sana işte dört yüz beş yüz milyon dolar filan, on bin lira versen e, yani on bin liraya satsa kimse almaz yani. O çünkü hatta bedava değil, üstüne para vererek birisinin üstüne yapması lazım o kanalları bunların. Çünkü e, çok borçları var.
Evet.
İçeride e, tekrar e, yenilenmesi gereken çok fazla teknik donanım var. Atsan atılsan, satsan satılmaz. Çok fazla birikmiş kıdem tazminatı var. Ve hepsi birbirlerine satılmış ve ödenecek çok fazla banka borcu var. Yani sokaktaki adama desen ki ya şu çok meşhur kanal var ya çocukluğundan beri seyrediyorsun, onu sana bedava veriyorum, almaması lazım. O kadar, o kadar ucuz hepsi. Şimdi dolayısıyla bunlar tamamen battığında, artık bu diziler çekilemediğinde, artık bu a, yüksek ücretler ödenemediğinde, orada genel yayın yönetmenleri, e, işte prodüksiyon şirketleri, e, medya ajansları kendi aralarında sac ayaklarını kurup rüşvetleşemediğinde, artık bu işler bittiğinde o zaman senin kapıya gelecekler. Ama o zaman dizi çekmekler, program yapmaklar kendi mantığında düzgün bir hale gelecek. Ya bu neye benziyor? Hepimiz pandemi öncesinde bir para akışı vardı herkes için.
Evet, evet.
Gidiyorduk bir lokantada, işte kazıklıyordu değil mi mesela? Bir şeyin fazlasını para alıyordu.
Tabii.
Dert etmiyorduk. Adama söylemiyorduk bile. Ki hatta bir daha oraya gitmeyelim bile demezdik. Hı hı. Ne olduk pandemiyle beraber? Herkes sıkışınca, sıkışmayanların arkadaşları, tanıdığı aileler sıkışınca ne oldu herkes? Herkes diyor ki bu sefer, bu ne ya? Ne parası bu? Niye? Ve bana çok oluyor. Abi diyor, sen diyor bakmıyordun ki diyor adisyona diyor. Hatta kredi kartını veriyordun, şifresini söyledi. Ya ne yapıyorsunuz? Soyuyor musunuz lan beni yıllardır? Bu ne lan? Ver bakayım fişini ver falan. Yani hepimiz böyle olduk. Biz sıkıntı çekmesek komşumuz çekiyor. Komşumuz çekmiyor, arkadaşımız çekiyor. Müzisyen arkadaşlarımız hepimizin var. Oyuncu arkadaşlarımız var. Kimsenin artık parayla hovardalık edecek hali yok. Dolayısıyla, dolayısıyla Bir akvaryumda yaşayan oyuncular, bir akvaryumda yaşayan yapımcılar, bir akvaryumda yaşayan kanal yöneticileri hepsi bunu kavrayacak. O zaman sen zaten Babala T V olarak gerçek rakamlarla, gerçek hak edişler ve gerçek harcanacak rakamlarla, yani üç yüz bin lira maliyeti tutan diziyi aramızda akçelenelim, ee, sen ben genel yayın yönetmeni, e, medya ajansındaki çocuk falan diye aramızda rüşvetleşerek üç milyon lira haline getirirsek o gerçek dışı. Değil mi?
E zaten hep böyle gitmedi mi? Yani bu kanalların bu hali bu değil miydi?
Hep böyle gitti.
Ben onu tanıyordum, bunu tanıyordum da.
Başta böyle değildi. Baş, baş, başta böyle değildi.
Hı hı.
Başta böyle değildi. O zaman eskiden, eskiden başka şeyler vardı. Ticaret hayatında e, patronların e, şey yöneticileri olur. Anlatabildim mi?
Evet abi, çok iyi anladım.
Olur. Bütün bunlar olur. Ama bu bu kadar, bu kadar yani bu nasıl biliyor musun? Pompei'nin son günleri bu. Bir tek haber kanallarını ayırıyorum. Çünkü haber kanalı baştan itibaren, bütün haber kanalları başlangıçtan itibaren fakirdiler, fakir devam ettiler, az para kazandılar, çalışanlarına hmm. ideal, çünkü çalışanları, haber kanalları çalışanları, ya bu haber kanalındayım diye söylemiyorum. Eskiden e, ulusal kanaldan haber kanallarını böyle methederdim. E, eskiden de e, bir haber spikeri kaç para alır? Bir haber kanalı yapımcısı kaç para alır?
Ah ah ya. Evet.
Stüdyosu kaç paraya mal olur? Zaten e, bellidir yani, anlatabiliyor muyum?
Yani bunun sebebi de şey yani şimdi haber kanalı.
İdealdir çünkü. Ona ideal ideal bir iştir diye gelmişlerdir. Yani bir haber spikeri için, bir haber yazarı için bu tıp gibi bir şeydir, hukuk gibi bir şeydir, anlatabiliyor muyum? İtfaiyecilik gibi bir şeydir, polislik gibi bir şeydir, ya, askerlik gibidir yani.
Ya bir de düşünsenize yani manav açıyorsunuz. Meyve satmanıza izin vermiyorlar.
Evet.
Nasıl para kazansınlar? Haber kanalı açıyorsunuz.
Evet.
Nasıl para kazansınlar? Özür dilerim, bir özür takip.
Evet, ne oldu?
Tamam, reklam olsun.
Reklam mı? Reklama mı girmemiz lazım?
Evet.